Hi guys bro.
Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Bizi özlediğinizi düşünüyoruz Ergin.
Kesin özlemişlerdir.
Yok canım, özlememişlerdir ya.
Kesin özlemişlerdir.
Özlemişler mi?
Evet.
Bugün yine çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Çok güleceğiz inşallah. Birbirimize sorular hazırladık. Sorumuzu soracağız. Sonrasında ne olacak?
Bugün kendimize iğrenç şakalar yapacağız. Bu şakalara kim daha çok dayanırsa o kazanacak.
Çok da iğrenç değil ya.
Benimkiler çok iğrenç.
İyi, hadi başlayalım mıyız?
Başlayalım yavaştan, videoya geçelim. Sorularımızı soralım.
Evet.
Bakalım.
İlk kim soruyor? Ben soruyorum.
Nasıl yapalım? Tamam hadi sen sor.
Ben soruyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben <laughs> kendime hiç güvenmiyorum.
İlk sorum geliyor. PUBG oyununda iyi oynaması ile ünlenen ünlü aktörümüz kimdir?
Kimdir?
Kebapçı Celal. <laughs> Güzeldi ama bu. Ha?
<laughs> Söyle.
Evet, sorunu bekliyorum.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Çok.
Geliyor. Karton kutu içinde saklanan yılan türüne ne denir?
Ne denir?
Solid Snake. Yedin mi?
Çalışmadı, çalışmadı.
Yedin mi?
Yedim. Yuttum.
Afiyet olsun.
Midemde şu an.
Sor.
Arada sırada ağrı veya sızlanma şeklinde sorun yaşayan aktörümüz kimdir?
Kimdir?
Kulunç Tatlıtuğ. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ben de çalıştı. Ben güldüğüm için bana girmiş oldu. Teşekkür ederim. Sor.
Devamlı kafası güzel olan tesisatçıya ne? Tesisatçıya ne denir?
Sürekli kafası güzel olan tesisatçıya ne denir?
Evet.
Ne denir?
Mario. Mantar yiyor ya.
Hayda. Bak bu da çalışmadı.
Olmadı.
Yok, <laughs> olmadı.
Bir dahakine inşallah.
Küçük tebessüm sayılıyor mu?
Yok.
Erdi Baba.
Sayılmaz ya.
Yok.
Böyle hunharca gülmek lazım.
Gülmen lazım böyle ha diye.
Tamam. Aa bak. Günün sorusu bu. Osmanlı zamanında alınan borçlar neden zamanında ödenirdi?
Neden?
Çünkü ödemeler sikke sikke yapılırdı.
<laughs> Bu yine ben güldüm. <laughs> Tutamıyorum kendimi. Ama güzeldi bu.
Hazır mısın? Attım toksinleri. Levent Yüksel'in monitöründeki noktalara ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Hani monitörde nokta nokta oluyor ya.
He.
Levent Piksel.
<laughs> Güzelmiş bak, bu çalıştı. Tamam, ben soruyorum. Sürekli daralan ve bir süre sonra bizi boğmaya çalışan çemberin olduğu yer neresidir?
Circle.
Ne circle'ı be? Sen soruyu anlamadın.
Anladım.
Sürekli daralan ve bir süre sonra bizi boğmaya çalışan çemberin olduğu yer neresidir?
Neresidir?
Uzun ilişki. Bu tam senlik bir şeydi. Çalışması lazım. Darlama beni falan dersin ya böyle.
Yok.
Çalışmadı mı? Peki tamam.
Çok güvendiğim bir soruya geldi şimdi sıra. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu bayağı patlayacak gibi.
Tamam.
Akraba evliliğinin diğer adı nedir?
Nedir?
Toprak kayması.
Yok.
Yok mu? Çok güveniyordum. <laughs>
Yok.
Sen de güldün ama.
Ama ben şey yapmadım. Senin gülüşüne güldüm ben.
Olsun.
Bu sayılmaz. Senin güldüğün sayılır ama.
Oh, çok birikti.
Ama sen çok zorladın kendini. Gözlerin yaşardı. Soruyorum. Bak. Erdi Baba, bu soru sana gelsin. Hasretle beklenen Türk beyliği hangisidir?
Yok.
Gelmeyen oğulları.
Olmadı. Hazır mısın?
Peki hazırım.
Herkesin birbirini tokatlayıp küfür ettiği, kötü adamların da yer aldığı ama birçok kişinin de severek izlediği şey nedir?
Nedir?
Cinsel hayat.
<laughs> Gerçekten öyle mi? Cinsel hayatın.
Güldün.
Güzelmiş evet. Soruyorum.
Sor.
Toplu ulaşım araçlarının psikolojik sorun olarak en sorunlusu hangisidir?
Hangisidir?
Tramvay.
Peki.
Çok kötüsün gerçekten. Geliyor.
Gelsin.
Frida'yı biliyorsun.
Frida evet. Kahlolardan.
Frida Mahmut Tuncer'in yattığını görünce ne demiş?
Yatma lo.
Yerimden kahlo.
Haydi. Yok.
Geçmedim.
Geçmedi. Hadi bakalım soruyorum. Doğumdan sonra yenen yemeğe ne denir?
Ne denir?
Ebe güveci. Çalışmadı mı? Peki. Bir ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi mi biraz önce?
Kimse ölmedi.
Peki.
Geliyor. Ektiğimiz ekinleri ağlayarak hasat etmemize ne denir?
Ne denir?
Mahsul kırmızı gül.
<laughs>
Bu akşam keyfin yerinde bayağı gülüyorsun.
Aynen. Keyfim yerinde bu akşam. Soruyorum.
Sor.
Her soruya heyecanla parmak kaldıran ilimiz hangisidir?
Hangisidir?
Bilecik.
Nice.
Çalışmadı mı? Peki.
Hayır yani o kadar iğrenç ki.
Hadi ya.
<laughs> Anladın mı?
Gerçekten mi?
<laughs> O kadar iğrençsin yani.
Başaramadım.
Geliyor. Sürekli salaklığının kurbanı olan hayvan hangisidir?
Hangisidir?
Kamil Koç.
Yuttum bak, bunu da yuttum.
Yut patlarsın.
Kadir İnanır bir diş macunu reklamında oynasaydı hangi karakter olurdu?
Diş fırçası. Hangi karakter olur?
Tartar Ramazan.
Senin şakaların niye bana hiç geçmiyor?
Bilmiyorum niye.
Bana hiç geçmiyor.
Allah Allah. Senin espri anlayışına sokayım o zaman.
Bak bu soru gerçekten çok güvendiğim sorulardan bir tanesi. O yüzden dikkatli dinle. Her sıcaklıkta dengesiz halde bulunan ve fiziksel olarak uyarıldığında yüksek frekansta ses yayarak kulak zarına zarar veren maddeye ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Var mı bir tahmini?
Yok.
Eski sevgilim.
<laughs> Bak bu değilmiş. Bu eski sevgilim olanlar güzel oluyor. Bir de şey var, cinsel hayatım.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Burayı keseceğim.
Yine yaptın.
Soruyorum.
Sor.
Bunu bilirsin ama ya.
Sor.
İçinde su olan dağa ne denir?
Yok bende, ne denir?
Su bardağı. Bu da mı yemedi? Ben bunu hiç güldüremiyorum ya.
Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Bir Afrikalıyı nasıl anlatırsın?
Nasıl?
Çok uzun, boş ver, sonra anlatırım.
İyiydi bu.
Ama gülmedi.
Bu iyiydi. Bu iyiydi ama. Bir Afrika sorusu da benden gelsin o zaman.
Gelsin.
Denk geldi yani. Afrika'ya giden sevgiline ne verirsin?
Ella.
Alın şunu! Tez vurun kellesini!
Yok.
Ne?
Veba bu sesi. Bu da mı olmadı? Ya bu komik ya.
Geliyor.
Gelsin.
İlk Türk fantezi rock grubu nedir?
Boyzanılar.
Tanga.
<laughs> Bak bu iyiymiş. <laughs>
<laughs>
Bak bu benim soracağım soru da güzel.
Gaz yaptı içimde artık.
Aynen, benim midem gurulduyor şu an.
Patladım. <laughs>
Midem gurulduyor şu an. O kadar yuttum ki bir takım şeyleri. Çok iyi dinle. Kelimeleri yanlış söyleyen kişileri bayıltıp ceza veren ünlümüz kimdir?
Kimdir?
Telaffuzcu Coşkun.
Bak ufak bir tebessüm geldi.
Ama güzeldi bu.
Değildi. Devam.
Değil mi? Peki.
Geliyor.
Gelsin.
Bu da yine güzel. Kendi yaş grubundan hoşlanmadığını belirtmek isteyen ergenler hangi çikolatayı yer?
Hangi?
Milka. Milka.
Yok. Olmadı. Aa, güldüm ama ben şimdi. Sayılı mı? Tamam, soruyorum.
Sor.
Eskisi kadar yetenekli ve atletik olmayan ünlü futbolcu kimdir?
Sıradan bir topçudur herhalde.
Sıradan İbrahimoviç. Tank gibi çıktı adam ya.
Çalış da gel ya. Hazır mısın?
Hazırım.
Karadenizli bir öğrencinin not sistemi nasıldır?
Nasıldır?
Haçan eğrisi.
Ayda. <laughs> Haçan eğrisi. Ama çok gülmedim ben buna, az güldüm.
Yo, bildiğini çıkardım ya.
Ama güldüm.
Güldüm.
Benim dalağım gevşek herhalde.
Olabilir.
Mahsun Kırmızıgül'ün Edirne'de çektiği filmin adı nedir?
Nedir?
Güreşi gördüm. Ama güzeldi ya.
Hı hı.
Tamam, evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Karadeniz bölgesindeki kaydıraklarla ilgilenen görevli kimdir?
Kimdir?
Kayyum.
Yok, gülmeyeceğim buna. Yok, buna gülmeyeceğim.
<laughs> Ben kendime geliyorum. Bitti mi?
Bitti bendeki.
Bitmesin ya.
Ne yapacağız? <laughs> Bitmesin. Böyle bitmemeliydi.